İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizlerle birlikte, kendisiyle konuşacağız. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz Sözcü ekranlarına, gündem masasına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Az önce DİSK Başkanı da bir açıklama yaptı. Onun açıklamayı da verdik. Dedi ki enflasyonun eksik ve hatalı ölçülmesinden dertliyiz dedi. Bununla ilgili işçinin hakkından bahsetti. Peki açıklanan rakamlar sizin beklediğiniz rakamlar mıydı? Çünkü her seferinde ENAG'la TÜİK arasında bir fark oluyor. Ciddi bir fark oluyor. Bu farkı bekliyor muydunuz yoksa bu kadar beklemiyorduk der misiniz?
Şöyle, Haziran enflasyonu özellikle geçtiğimiz yılın Haziran'ında %4.95'ti. Yani %5 gibi düşünün. Dolayısıyla buradan bir baz etkisi çalışıyor ve ona rağmen %4'e yakın olması gerçekten Haziran ayı itibariyle yüksek bir enflasyon biz sürecin içerisinde yaşadığımızı bize gösteriyor. Yani bu ay değil, Haziran ayı için gerçekten yüksek fiyat artışlarına, kur yükselişine, Kurban Bayramı alışverişi ve bu esnada yaşadığımız gerçekten yüksek fiyatlara ortaya çıkartmış oldu. Fakat kısmen tabii ki yani örneğin ulaştırma aynı şekilde kalmadı. Yani evet, çekirdek enflasyon %3, manşet enflasyon 3.92 çıktı ama mesela ulaştırma bunun iki katı kadar gerçekleşti. Bunun dışında yani çekirdek enflasyonun üzerinde alkollü içecekler ve tütün ürünlerine bilmiyorum hani sağlığımızı korumak için mi devlet, yoksa bunlar zaten tüketiliyor ve talep esnekliği kullanıcısına göre oldukça düşük ve bu nedenle alan zaten alıyor ve buradan ben de gelir elde edeyim, ÖTV gelir elde edeyim düşüncesinde mi? İkisini de karma olarak değerlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla alkollü içecekler ve tütünde mesela manşet enflasyonun yaklaşık 3 katı. Şimdi ve burada tabii gıda enflasyonu hala devam ediyor.
En yüksek çıkan kalemler tütün ve alkollü içecekler değil mi? En çok mesela çayı görüyorum.
Evet, en yüksek pay
Çayın oranı çok artmış değil mi? Çay var, işte evet tütün var, meyve var, hava yolu ulaşımı.
doğru. Otel.
10 madde varsa neredeyse yarısı ulaştırma. Ne anlama geliyor bu?
Evet, kur yükselişi çerçevesinde karşılaştığımız mazot ve benzin fiyatlarındaki artış. Dolayısıyla bu dalga dalga yayılacak lojistik maliyetlerine, bize ulaşan her ürünün çok pahalı olmasına yavaş yavaş ulaşacak. Mesela bilmiyorum bu hafta alışveriş yapan oldu mu? Domates geç bayram öncesinin iki katı fiyatında. Aslında şu anda mevsiminde olan ürün çok daha pahalıya alıyor.
Siz ne kadar aldınız domatesi Sayın Yılmaz?
Efendim?
Ne kadar aldınız domatesi en son bu hafta?
30 lira.
30 lira değil mi?
Bayram öncesinin iki katı. Çünkü konuştuğumuzda bunun nakliyeyle, lojistikle çok ilgili olduğu bahsediliyor. Mevsiminde hep ucuz olması gereken şeylerden bahsediyoruz. Hani gıda enflasyonu yaz aylarında düşüktü. Bir de tabii şu olacak bundan sonra. Yüksek turizm sezonu ve orada müthiş bir gıda talebi var, müthiş bir hizmet talebi var. Hizmet sektöründeki enflasyonist süreçte enflasyonu besleyecek. Yani geçen yıl Temmuz ayında %2,3 civarında TÜFE. Buradan gelecek fazla bir baz etkisi yok. Yani önümüzdeki Temmuz ayın, anlaşılıyor ki Temmuz ayının enflasyonu %7'ye 8'e falan çıkacak.
Au, daha da artacak.
Dolayısıyla ilk defa düştü. Yani son defa düştü aslında yıllık bazda enflasyon. Buradan yukarıya doğru hareket edecek. Ama şu var tabii, üfe sabit kaldı. Yani
Yıllık bazda bir düşüş var ama aylık bazda da bir yükseliş var. Yani geçtiğimiz ay %0,04'tü.
ay zaten arttı.
Yok gibiydi zaten.
Tabii.
Doğalgaz etkisi diyoruz biz ona, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle doğalgazın bedava olarak sunulması tabii ki bu doğalgaz kullanıcısı olmayanları dışarıda bırakan bir uygulamaydı. Ya da ne kadar doğalgaz kullandığı hani merkezi sistemde tespit edilmeyenler için de geçerli oldu aslında sıfır doğalgazın enflasyonu düşürücü etkisi. Ama dolayısıyla bunların hepsi bizim karşımıza 6 aylık enflasyonu %19,8 olarak çıkarttı ve memur maaşları, emekli aylıkları, bunun dışında SGK Bağkur emeklilerinin tabii ki aylıkları da bu şekilde belirlenmiş oldu.
Evet.
Daha doğrusu bir refah payı var.
Şimdi tabii buyurun lütfen.
Kamu tarafında refah payı var. Ama SGK ve Bağkur emeklisi için herhangi bir refah payı verilmeyecekse hakikaten artış oranı 6 aylık enflasyon %19,8 olarak karşımıza çıktı. Ama az önce söylediğimiz gibi emekli şunu diyebilir: ama ben bedava doğalgazdan yararlanmadım. Çünkü ben evimde soba kullanıyordum, kömür yakıyordum ya da ben hiç bana doğalgaz ulaşmamıştı. Ama Mayıs ayında enflasyon yok denecek kadar az çıktı ve bu da tabii ki 6 aylık enflasyonu aşağıya çekti. En azından 2 puan aşağıya çekti. Dolayısıyla ben neden %21 üzerinden değil de 19,8 üzerinden zam alıyorum diye elbette sorguluyor.
Ama bu yanıltıcı diyorsunuz değil mi? Çünkü önümüzdeki ayda daha da artış bekliyoruz yani bu anlamda. Daha da yükselmesini bekliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle kur yükselişi, dediğim gibi lojistik maliyetler, üfe %6,5 arttı aylık, bu ay üfe tarafından yine devam edecek. Talep çok hala canlı. Şöyle diyeyim, yani Türk lirasının değerlendirme ihtimali yok. Birikim olarak şu anda. Tüketim tarafından bir şey bize sağlar. Enflasyonun peşinde koştuğumuz için şu anda ne alıyorsak alalım. Çünkü değerlendirilecek ve tasarruf aracı olarak kullanılacak bir para birimi olma aşaması çoktan
Şimdi şöyle bir baktığım zaman Sayın Yılmaz, ben lokanta ve otellerde çok büyük bir artış var. Sağlık, gıda, eğitim, az önce siz de söylediğiniz işte fiyatı en çok artan ürünlere baktığım zaman şöyle bir listeye çayı görüyorum, tütün ürünleri, alkol ürünleri, meyve, havayolu ulaşımı dedik, 10 maddeden neredeyse havayolu ulaşımı kaynaklı bir artış var. Düşüşlerde sadece yumurtayı gördüm ben. %6,14 olarak gördüm. Yanlışsam lütfen düzeltin. Tek düşüş bunda var. Peki baktığımız zaman enflasyon oranının açıklanması diyoruz ki hep zamlar açısından kritik. Evet, neden kritik? Siz birazcık açıkladınız. Peki bu sarmaldan acaba nasıl çıkacağız biz? Çıkabilecek miyiz?
Evet, öncelikle enflasyonla birlikteliğimiz yaklaşık 1,5 senedir devam ediyor. Öncelikle, yani hatta 1,5 yılı aştı. 2021'in son çeyreğinde hakikaten hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Biz aylık %12'lik enflasyonları gördük. Dolayısıyla enflasyon alışılacak bir şey değil. Yani alışabilseydik buna alışırdık. Sadece yavaş yavaş fiyatlama bozukluklarını beraberinde getirdi. Sonra bu giderek hızlandı. Çünkü üretici ya da size hizmet sunanı düşündüğünüzde o da diyor ki ben elimdeki bu ham maddeyi ya da girdiği şimdi çok yüksek fiyattan alacağım şu anda. Dolayısıyla ben elimdekini pahalıya satıyorum diyor. Yani bundan şey yapamazsınız. Size sunulan fiyatı, arz fiyatı neyse bir şekilde eğer kapitalist sistemin dışına çıkacağım ben artık tüketmiyorum diyorsanız dışında kalabilirsiniz. Ama onun haricinde ihtiyacınız ya da isteğiniz için, ikisi çok farklı birbirinden, isteğiniz için onu tüketmek zorundasınız ve o yüksek fiyata maruz kalıyorsunuz. Aynı şekilde bu üretici tarafını da tekrar besliyor. Yani bakın sadece geçtiğimiz ay itibariyle kur yükselişi yaşanmamış olsaydı bugün enflasyon yüksek bu düzeyde, yani %3,92 olarak gerçekleşmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Bu benzinin litresinin bilmiyorum 26 lira oldu sanırım. Bu fiyatta olmayacağını hepimiz biliyoruz. Şimdi Merkez Bankası önlem almaya çalışıyor. İşte dedi ki artık sıkı para politikasına geçiyorum ve dezenflasyonist süreci başlatıyorum dediğinde şöyle bir durumla...
Şöyle bir cümle kurdu Hafize Gaye Erkan, izleyicilerimiz için de paylaşmak isterim, notlarım da var.
Evet.
Dedi ki para sıkılaştırma süreci enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar devam edecek dedi. Ki hani baktığımız zaman çok az açıklamalar yapılıyor, işte bize zaman verin, bize güvenin, bir plan uygulamaya çalışıyoruz gibi aslında açıklamaları da var.
Devam.
Kulis bilgileri de böyle söylüyor.
Hı hı. Evet, kademeli olarak faiz artışına devam edecek. Dolayısıyla 22 Haziran'da arttırdığı gibi 20 Temmuz'da da arttıracak ve Ağustos'ta bu edecek.
Evet, 20 Perşembe'ye geliyor değil mi? Yine Perşembeler açıklıyor.
Evet, evet 20 Temmuz'da ama enflasyon artmaya devam edecek.
Evet.
<laughs> Onu da söyleyeyim. İlginç bir durumla karşılaşacağız. Düşük faiz politikası
Şöyle de bir algı var ya Sayın Yılmaz, işte faiz artışları enflasyon düşene kadar sürer.
devamında. Evet, onu söyleyeceğim.
Faiz arttı, neden enflasyon düşmüyor? İşte ama tek kalem bu değil, tek gerekçe bu değil şeklinde açıklamalar da var. Çünkü izleyicilerimiz hep bunu bize soruyorlar. Diyorlar ki İrem Hanım evet faizler arttı, enflasyonun düşmesi gerekiyordu. Bu açıklanan rakamlar ne?
Enflasyon.
Bir de mutfağın enflasyonu var. Mutfağın enflasyonu çok daha yüksek baktığım zaman.
Doğru.
Şimdi şunu da size sormak isterim. Az önce şöyle bir hafiften geçiş yaptınız ama biraz detaylı olarak sormak istiyorum. Çünkü pek çok izleyicimizin gözü şu anda sizden gelecek aslında birazcık o cevapta.
Hı hı.
Üzerine ne kadar refah payı, ne kadar refah payı eklenir, ne kadar refah payı eklenmez. Baktığım zaman SSK Bağkur'da %17, 19,77 düzeltiyorum. Memur ve memur emeklisi için %17,77. Ne kadarlık eklenir sizce, ne olur?
77.
Yani %10'luk bir refah payı olur, %30'luk bir zam olur diyenler de var. Katılır mısınız?
Var. Evet, kesinlikle. Şimdi tabii bunu belirleyecek olanlar bizler değiliz. Ancak tahmin edebiliriz. Öncelikle emeğin her zaman büyümeden aldığı pay sermaye ile eşit olur diye bekliyoruz. Biz teoride böyle anlatmaya çalışıyoruz. Yani sınıflar arası bir çatışma olmaması ve milli gelirin dağılımının işte adil olması açısından, hani üretim faktörü sonuçta hepsi.
Evet.
Ama sonuçta şöyle bir durumla karşılaştık. Geçtiğimiz 1,5 yıl boyunca emeğin milli gelirden aldığı pay her zaman düştü. Sadece geçen ay biraz yükseldi. Yani 2023'ün ilk çeyreğinde bir miktar yükseldi. Buna yol açan temel faktör EYT'lilerdi. Yani EYT'liler ödenen işte tazminatlar ve ödenmeye başlanan yoğun emekli aylığı sayı olarak tabii ki, hacim olarak değil sayı olarak emekli aylığındaki.
Hemen bir cümle, bir virgül koyalım isterim. Çünkü şu anda Abdullah Güler AK Parti Grup Başkan Vekili Bir açıklama
Evet.
Öngörülen artışa ilave olmak üzere seyyanen net 8.077 TL'lik bir artışı öngörüyoruz.
var.
Burada en düşük memur maaşı 22 Aralık 2022 tarihi itibariyle 9.105 TL iken 2023 Ocak tarihinde 11.848 TL'ye, artış oranıyla beraber 2023 Temmuz'unda 22.017 TL'ye çıkartılacaktır. Temmuz artış oranı bu şekliyle beraber toplam %86'yı bulmaktadır. 2023 yılı kümülatif artış oranı ise bakıldığında toplamda %142 gibi bir artışı sağlamış olacağız. Ortalama memur maaşı Aralık 2022 tarihinde 10.932 TL iken Ocak 2023 tarihinde 14.417 TL, şimdi ise 2023 Temmuz'unda 25.015 TL'ye çıkartılacaktır. Temmuz artış oranı ise ortalama memur maaşında toplamda %74'e karşılık gelmektedir. 2023 yılı kümülatif artış oranı ortalama memur maaşında da toplamda %129 gibi bir artışı sağlamış olacağız. Diğer taraftan işçilerimizin refah seviyelerinin artırılması amacıyla asgari ücreti 1 Temmuz itibariyle net 11.402 lira olarak belirlemiştik. Bildiğiniz üzere işverenlerin iş gücü maliyetlerini düşürerek istihdamdaki korumalarını ve artırmalarını desteklemek amacıyla 2016 yılından Haziran 2023 dönemi sonuna kadar her yıl asgari ücret desteği sağlamıştık. Bu teklifimizde de bu desteğin 2023 yılı sonuna kadar devam ettirilmesini ve tutarının da aylık 500 TL'ye çıkarılmasını öngörüyoruz. Değerli basın mensupları, ülkemizde 6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan gerek etki alanı açısından büyüklüğü, gerekse de şiddetiyle oluşturduğu hasar nedeniyle yüzyılın deprem olarak nitelendirilen deprem afetleri üzerine tüm tedbirler bakanlıklarımız ve kamu kuruluşlarımız tarafından süratle alınmış ve afetlerin ekonomik ve sosyal yaşam üzerindeki etkilerinin azaltılması amacıyla da gerekli hukuki düzenlemeler meclisimizde hayata geçirilmişti. Depremin ilk gününe itibaren aziz milletimiz bu acıyı gönlünde hissetmiş ve herhangi bir davet beklemeden bölgeye koşarak bu hasarı telafi edebilmek adına her türlü çalışmaya katkı sağlamıştır. Ülkemiz bu dönemde adeta tek yürek haline gelmiştir.
Bu aziz milletin bir ferdi olarak ben de bu çalışmalardan ve desteklerinden dolayı da milletimize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Şehirlerimizde depremin sebep olduğu hasarın büyüklüğü hepimizin malum olduğu üzere bu büyük hasarın telafisi ve şehirlerimizin yeniden ayağa kaldırılması için de gerekli çalışmaların kamu kurumlarımızca hızla hayata geçirilmesi ve bu çalışmaların da şu anda büyük ve özveriyle devam ettiğini görüyoruz. Depremin genel maliyetlerini iki başlık halinde inceleyebiliriz. Birinci başlıkta şehirlerimizin, hasar gören şehirlerimizin yeniden planlanması, hasar gören binaların altyapı ve üst yapıların yeniden inşa edilmesinin getireceği büyük maliyettir. İkinci başlık ise depremlerde kaybolan üretim ve ihracat kapasitesiyle istihdam ve vergi kaybının getireceği de maliyettir. Bu iki başlığın açıkladığımız ekonomik maliyetlerin büyüklüğü düşünüldüğünde ülkemizin bütçesinin ilave finansman ihtiyacına açıkça ihtiyaç duyduğu, ilave bir finansman ihtiyacını açıkça ortaya koyduğu ve bu ilave finansmanın karşılanması amacıyla da bazı ekonomik tedbirlerin de alınması gerektiği, ekonomik tedbirlerin de alınmasının zaruret oluşturduğu aşikardır.
AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler açıklamada bulundu. Ne dedi? En düşük memur maaşı kanun teklifiyle 22.017 TL olacak dedi. Peki Sayın Yılmaz, küçük bir ara verdik. Şöyle bir baktığımız zaman açıklamaları dinledik. Beklediğimiz açıklamalardı ve sonunda geldi. Peki ne düşünüyorsunuz bu açıklamalarla ilgili? 22.017.
Seçim öncesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın vaadi buydu. Yani Cumhur İttifakı'nın vaadiydi. En düşük memur maaşının 22 bin lira olacağı. Şimdi yaklaşık 11 bin liradan 22 bin liraya getirmek önemli bir yüzde artış anlamına gelir ve beklentileri de arttırır. Diğer kamuda o kadar çok kadro ve ünvan var ki her birinde beklentiyi arttırır. Şimdi bunun içeriği torba yasaya geldiğinde göreceğiz. Acaba seyyanen zam artı belli bir yüzde oranında artış mı? Nasıl gerçekleştiğini torba yasa gelecek, meclise gelecek ve torba yasa olarak teklif edilecek. Bu şekilde çok yakında bunları görmüş olacağız içeriğini. Şimdi 22 bin liralık memur maaşı yine de büyük şehirler için özellikle çok yetersiz, kiralar dolayısıyla ve az önce Sayın Güler de işte depremden bahsetti. Dolayısıyla depreme dayanıklı normal şartlarda hani çok Nohut bakla sofa bir ev için dahi, konut için dahi yüksek bir kira bedeli var. Dolayısıyla bu kiradan sonra zaten hani açlık sınırı falan karşımıza çıkmış oluyor kalan tutarda. O yüzden çok sürdürülebilir değil 22 bin liralık kesim hala.
Evet.
Yani bu seçim vaadi olarak Nisan ayında gündeme getirildiğindeki ekonomik durumu ile şimdiki çok farklı. Nisan ayında yıllık enflasyon, yıllık tüfe oldukça baş aşağı gidiyordu. Ama bundan sonra artış eğiliminde yıllık bazda, aylık bazda zaten artıyor.
Aylık bazda artıyor, evet.
Dolayısıyla yani Nisan'dan Temmuz'a bakın 3 ay içerisinde 22 bin liralık vaat önemli ölçüde, yani yaklaşık %20'ye yakın bir kayba uğradı. Ama bunun şöyle bir etkisi olacak, bütçe üzerinde bir etkisi olacak. Personel ödeneği, kamu bütçesindeki personel ödeneği İrem Hanım aylık yaklaşık 87-88 milyar liradır aylık olarak. Şimdi buradaki artışla beraber diğer kadrolarda ve ünvanlarda da tabii ki artış olacak. Aylık 125-130 milyar lira, belki biraz daha üzerine çıkabilir. Çünkü işte SGK primi de buna göre kamu tarafından ödenen, bunlar da tabii ki personel bütçesinin içerisine giriyor. Dolayısıyla buradan ek bütçe ihtiyacının ortaya çıkacağını söylemem gerekiyor. Yakında bu da açıklanacaktır. Yani kamunun bütçesinde personel ödeneği, başlangıç ödeneği 950 milyardır ve şu anda yarısı zaten kullanılmıştır. İlk 5 ay itibariyle yarısı kullanılmıştır. Ve dolayısıyla kalan zaman içinde kullanılacak olan aslında yarısı yetmeyecek. Ve bu çerçevede sadece personel ödemeleri için devlet bütçesinde, yani kamu bütçesinde bir ek bütçe yasasının gündeme gelmesi gerekmektedir. Sadece merkezi yönetim bütçesi için böyle bir değişiklik gerekmektedir. Onu da ifade edeyim.
Evet.
Dolayısıyla enflasyonun nominal rakamları ne kadar büyüttüğünü, ne kadar şişirdiğini ve ilginç bir algı da ortaya çıkartmış olduğunu söylemem gerekiyor.
Evet, bir kez daha Sayın Yılmaz, ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz olabilir.
Eğer Haziran enflasyonu, evet, bir kez daha, aynen.
Hatırlatmakta fayda var. En düşük memur maaşı 22.017 lira olarak açıklandı. AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler açıkladı. Ve memurlara %17,55 ile seyyanen 8.077 lira zam öngörüyoruz dedi. Buyurun lütfen.
Hı hı.
Evet, dolayısıyla 3 ay içerisinde, yani Nisan ayındaki o seçim vaadinden bugüne kadar 22 bin liranın da hani Haziran enflasyonu yine Mayıs gibi %0.1 örneğin böyle bir şey çıksa idi bir anlam ifade ederdi ama Haziran ve bundan sonra Temmuz enflasyon, Haziran'ı gördük. Temmuz enflasyonu da göreceğiz zaten. Yine yüksek olarak seyredecek.
Temmuz'u %7, %8 bekliyorsunuz siz değil mi?
Dolayısıyla eriyecek yani. Yine maaşlar eriyecek dolayısıyla.
Evet.
Bunu görüyoruz. Maalesef bu şekilde. Maalesef bu şekilde. Daha iyileşme, kısmi iyileşme Ocak ayında gerçekleşecektir. Ama inanın çok gerçekçi bir bakış açısıyla siz de farkındasınızdır. Bütün zam bekleyenler, ücretlerine, emekli aylıklarına zam bekleyenler enflasyon oranına bakmaya başladı. Yani acaba TÜİK ne açıklayacak? Yani enflasyon oranı yüksek çıkarsa daha fazla zam alacağını biliyor herkes. Dolayısıyla rakamlar burada gerçekten oldukça gerçeği yansıtmaktan uzak kalıyor. Ne kadar yüksek enflasyon, evet o kadar zam olabilir ama TÜİK'in gösterdiği aslında manşet enflasyona göre her şey açıklanıyor. Çekirdek enflasyon var.
Ama şirketlere baktığımız zaman zaten şirketler anlaşmalarını, sözleşmelerini TÜİK'e göre değil, ENAG'a göre baz alarak yapıyor.
Yani zam manşete göre yapılıyor.
Yani <laughs> çoğu şirket artık ENAG verilerine bakıyor.
Yani evet.
Geçtiğimiz gün Galatasaray sponsorluk anlaşması ile ilgili bir açıklama yaptı mesela. O da dedi ki üfe tüfe ortalamasını alacağız işte.
Evet.
Hani ENAG enflasyonundan bahsetti mesela.
Ondan bahsetti, doğru. Yani kamu alacakları söz konusu olduğunda, hani o yeniden değerleme oranı söz konusu olduğunda, hani alacağımı ben ertesi yıl ne kadar daha zamlı alayım diye planladığında üFE'ye bakıyor, üretici fiyat endeksine bakıyor. Ama maaş zammı söz konusu olduğunda manşet enflasyona bakıyor. Bakın çekirdek enflasyon %45'lerde. Bakın böyle de bir gösterge var. ENAG o tarafta. İTO İstanbul için geçinme endeksini açıkladı mesela. %55'in üzerinde. Yani Merkez Bankası son toplantısında %5'lik enflasyon hedefinin gerçek dışı olduğunu söyledi. Yani para politikası kurulu metninde bunu gördük. %5 enflasyonun gerçek dışı olduğunu gördü. Yani Türkiye'nin enflasyonla gerçeği devam ediyor kısaca İrem Hanım.
Evet. Tabii dün mesela bir haber vardı. Haberde diyordu ki asgari ücret 222 ayda açlık sınırını tam 8 kez yakaladı diyordu. Az önce Abdullah Güler mesela asgari ücretten bahsetti, 11.402 dedi.
Doğru.
Ve işte Temmuz artış oranından bahsetti, %74 dedi. Ve baktığımız zaman 222 kez ne kadar ciddi bir oran değil mi? Açlık sınırını yakalıyor asgari ücret. Bir yandan da baktığımız zaman işte dünyada gıda fiyatları düşüyor ama Türkiye'de hala gıda en yüksek, enflasyonda yüksek çıkıyor.
Evet.
Peki şunu da sormak isterim size.
Buyurun.
Bu en düşük memur maaşına dair açıklamalar geliyor ki önümüzdeki hani dakikalarda da daha açıklamaları bekliyoruz. Memurlar arasındaki bu rakamsal farklılıklar sizce bir sıkıntı oluşturur mu bir kez daha? Bu da gündemde çünkü.
Oluşturacak. Evet, oluşturacak. Söyleyeyim. Kamuda çok sayıda, ben devlet üniversitesinde çalıştığım için tabii asistanlığımdan bu yana o kadar çok kadro ve ünvan var ki, yani ben İktisat Fakültesindeyim ama hani İstanbul Üniversitesi çok büyük bir üniversite, tıp fakültesinden Edebiyat Fakültesine kadar binlerce hocamız var. Ve işte profesörler, doçentler, asistanlar, doktor öğretim üyeleri şöyle bir düşündüğümüzde aslında bir kısmı, yani özellikle asistanların maaşı şu anda memur maaşının, o yükselen memur maaşının en düşük olanının da altında kaldığı. Zaten profesörlerin durumu işler acısı.
Maalesef.
Bunu sık sık gündeme getirmeye çalışıyorum. Evet, orada bir şey, hani bilgiye, eğitime aslında ülkenin sahip çıkması gerekiyor. Bilgiye saygı dolayısıyla şahsi bir durum değildir çünkü akademisyenlik tamamen eğitime, bilgiye ve birikime saygı açısından. Çünkü akademisyenler sadece ders anlatmıyorlar. Aynı zamanda toplumu aydınlatıyorlar ve tabii ki bu çerçevede kendileri üniversitelerini ve ülkeyi de temsil ediyorlar pek çok yerde.
Ki eğitimleri yıllarca sürüyor değil mi? Yani dirsek çürütüyorlar, yıllarca okuyorlar sürekli.
Ya kesinlikle hala
Son cümlenizi alayım. Süremin sonuna gelmişim bu arada Sayın Yılmaz. Şimdi editörüm Bedrican söylüyor. Süremizin sonuna geldik diyor. Son cümlenizi rica edeyim.
Dolayısıyla kamuda çalışma barışının sağlanması açısından başta akademisyenler olmak üzere mutlaka iyileştirmelerin ve çok önemli ince ayarların yapılması gerekmektedir. Beklentimiz bu.
Peki, çok teşekkür ederim katkılarınız için. Güzel bir gün olsun.
Sizlere de hoşça kalın.
Binhan Elif Yılmaz detayları bizlerle paylaştı.